E, Cem Bey, özellikle hani birlikte çalışma dediğimiz zaman Türkiye'deki e, özellikle gönüllü sivil toplum örgütlerine çok ciddi destekler veriyorsunuz. Bunu da çok sessiz yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Peki sorun burada şu olacak. Türkiye'deki bu e, sivil toplum örgütlerinin yapısı sizce yeterli mi? Sivil inisiyatif dediğimiz zaman bu Türkiye'deki e, sayıları oldukça az ve etkileri biraz daha az. Burada e, sivil inisiyatif dediğimiz zaman daha neler yapılabilir? E, sizce yeterli mi? Buna nasıl katkı sağlanabilir?
Ben bununla ilgili yeterlidir diyemem. Aslında şöyle diyebilirim. Bizim yani artık ona ne denir? Birazcık yani Alaturkalık mı denir? Ona Orta Doğululuk mu denir? Yani e, iklimsel bir şeyler mi diyebiliriz? Biz tembellikten çok muzdarip olan insanlarız aynı zamanda. Halbuki bu tembelliğin içinde de bireysel ya da bireyseli birazcık kitleselleştirebilmiş harikalar yaratan organizasyonlara da sahibiz. Bu çok şaşırtıcı geliyor bana. Yani arama kurtarma ile ilgili dünyada emsal olabilecek bir topluluğumuz da varken bir sürü de eksiğimiz var. Ve çok tuhaf, bunların ikisini de aynı toplum üretiyor. <laughs> Yani bu kısmı çok şaşırtıcı.
Kesinlikle.
Ben gerçekten en hayret ettiğim bölümü budur. O anlamda dünyanın hiçbir yerinde e, ben işi millileştirip misal İtalyanlar da ne kadar iyi tasarımcı demek e, pek hoşuma giden bir şey değildir. Ya da yani İngilizler de işini sağlama alır. Yani bunlar bunlar evet bir milli hasletler gibi görünse de aslında devamlılık geleneği olan davranış biçimiyle açıklanan bir şey. Bizim yani zincirde bazı sorunlar olduğu için bir davranış biçiminin takdir görme meselesi çok dalgalandığı için e, hem harikalar yaratan insanlara rastlıyoruz. Bunlar bazen aykırı tipler olabiliyor. Bazen de yaygınlaşabiliyor. Yani sizin, e, benim ne olur bugün sizin gününüz diye söylüyorum. Akut'u bir avuç insanın, yani harikalar yaratma eğilimli insanın yarattığını biliyoruz. Ama insanların çok ciddi kalabalığında Akut'un ne anlama geldiğini zamanla anladığını da biliyoruz. Bir sürü gönüllünün iştirak ettiğini de biliyoruz. E, demek ki e, ne, ne denir ona? Yani kıymetini anlamayla ilgili sorunumuz yok. Belki harekete geçmeyle <laughs> ilgili küçük bir dinamoda bir problem olabilir. Ama tabii kalabalığın, üstadım kalabalığın tamamından harikalar yaratmasını beklemek gerçekten çok mümkün değil.
O, o zaman tam orada buyurun. Buyurun lütfen.
Yani ben inanmıyorum ki dünyanın hiçbir yerinde böyle şeyler olsun. Yani çok kalabalığız, çok çeşitliyiz, e, iklimimiz belli, eğitim kalitesinin e, süregenliği belli. Yani buralarda onun için e, Doğrusu şöyle şeylere inanan insanlarız biz. Yani yapan yapar. Yani yapanların yaptığı bir hayatın içinde yaşıyoruz biz. O nedenle e, insanları buna teşvik etmek için bundan de, bıkmadan, usanmadan bunun iyi bir tercih olduğundan bahsetmek lazım. Yani bir diğer, bir diğeri için bir şey yapmanın insan mesaisinde önemli bir şey olduğundan bahsetmek ve bundan hiç vazgeçmemek lazım.
Öncelikle bizim için söylediğiniz güzel sözler için teşekkür ederiz. Bugün İzmir'de e, birkaç tane deprem oldu.
Evet.
E, küçük depremler bunlar. dört nokta üç, dört nokta dört. Tabii bu aklımıza hemen şunu getiriyor. E, biz afetlere, bu tür e, acil durumlara hazır mıyız? Burada da şunu sormak istiyoruz. E, Cem Yılmaz Türkiye'nin örnek kişilerinden, model alınan kişilerinden bir tanesi. E, afetlere hazırlık konusunda ne durumda?
Hocam şimdi beni yukarı gidip afet çantası etmeyin. Ama zaten burada da bir yanlış bir şey söyledim. Yukarı gidiyorum afet çantasını almaya. Aşağıda bir yerde olması gerekliydi. <laughs>
Biz hazırlıklıyız. Eğer yoksa bir tane hemen size hediye etmek için hazırlığımızı yapmıştık. E, lakin teşekkür ederiz.
Afet, afet çantam var ama içinde benim ihtiyaçlarım var.
Burada da e,
Yani kim bilir ne acaba <laughs> benim ihtiyaçlarım. Üstadım şöyle bir şey var. Ee, evet, coğrafyamız bize bazı şeyleri mecbur bırakıyor. Ama çok daha gerçekten de çok daha zorlu doğa şartlarında yaşayan ve bunun e, handikaplarını akılla çok aza indirmiş topluluklar biliyoruz. Yani var böyle şeyler. Yani tsunami tehlikesiyle daha sık muhatap olan topluluklar biliyoruz. Elbette insanın ve insan e, organizasyonunun çok dışında, yani e, bir yani alev topu yaklaşıyorla ilgili Akut'un da bir fikri yoktur, Allah korusun. Ama yani e, bizim de e, içinde bulunduğumuz şeyde hele hele doksan dokuz o büyük depreminde, yani bizim jenerasyonun yaşadığı bir hadise olarak sonrasında üzerinden geçen yirmi iki sene boyunca gerçekten çok eksik şeylerin olduğunu herkes konuşuyor, bizler biliyoruz. Yani bu konuda ümit kırmak, can yakmak istemiyorum ama yani bu konuda bu konuda iyi durumda olmadığımız aşikar. Yani acı bir espri ama geçenlerde birisi Sayın Celal Şengör'e fay hattı taşınabilir mi diye soruyordu.
Büyük bir ihtimal cevabı taşınabilir.
Maalesef. Taşınabilir <laughs> kesinlikle.
<laughs>
Ee, burada yorumlardan bir tanesi şöyle güzel bir yorum gelmiş. Özellikle bu farkındalık oluşturmada, e, bilinçlendirmede Cem Yılmaz katkı sağlar mı diye. E, gerçekten biz de bunu daha önceden düşünmüştük ama bir türlü e, hani e, Cem Yılmaz deyince böyle hep e, gülümseten şeyler. Deprem olacak dediği zaman nasıl gülümseyeceğiz? <laughs> Orası da tabii belki hazırlıklarımızı tamamlayıp gülümsemek gerekiyor.
Vallahi, e, işin en enteresan taraflarından bir tanesi sosyal sorumluluk bağlamında klişeden uzaklaştıkça verim alabiliyoruz. Yani kimse ne olur darılmasın. Kamu spotu dediğimiz şeyin işlevinden e, e, nasıl nasıl işe yarar bir kamu spotu yaratmakla çok mesai harcamıyoruz. Ben yani reklam tanıtım işlerinde de kendim kendi metinlerimle görev almış bir kimse olduğum için dikkat çekici ama aynı zamanda etkili bir şey yapmakla ilgili bir hünerim olduğunu düşünüyorum. Ama e, bilgilendirme konusunda bunlar ayıptır söylemesi birazcık akçeli işler olduğu için e, hakikaten insanların e, yanıldığı bir kara deliğin içinde kaybolduğu ve hedefi şaşırdığı bazı şeyler üretiliyor. Ben size sözüm olsun, ben Akut'la ilgili bir şey üretmek, bir şey duyurmakla ilgili bu on dokuz Mayıs'ın hani benden sizi gençlere bir hediyem olsun. Böyle bir şeyde seve seve görev alırım. Yani illa Haluk Levent'e gitmenize <laughs> gerek yok.
<laughs>
Ben görev alırım bununla ilgili.
Çok, çok teşekkür ederiz. Bazen seminerlerde biz de soruyoruz işte e, Akut'u üç kelimeyle tanımlasanız ne söylersiniz?
Akut, Akut.
Bir tane amcamız Allah size düşürmesin demişti. Herhalde en özeti de oydu yani de afetler hazırlık konusunda. E, Allah bize düşürmesin. Bunun için de gerçekten afetler hazırlık konusunda e, hazırlıklarımızı tamamlamamız gerekiyor.
Üstadım sizin e, çok güzel bir şey dediğiniz gibi işin adı çok şey e, acıtıcı. Afetten bahsediyoruz. Bu afetten bahsederken yani adı kötü diye kanserle ilgili hiçbir şey yapmamak anlamına gelmiyor hayatta. Böyle bir şey yok. Yani afet vardır ama afeti atlatmak için bir mücadele vardır. Ne mutlu ki atlattıktan sonra da bunu bir kutlama, bir mutluluğu vardır bunun. Bence oraya odaklanmak lazım. Yani sizin şu ana kadar kurtardığınız yalnızca mal değil, can. Yani gerçekten sayılabilir, elle tutulabilir insandan bahsediyoruz ya da hayvandan bahsediyoruz. Mutlaka var yani sizin operasyonlarınızda. Yani bunlar bunlar sonrasında sevinç gözyaşına, mutluluğa, kutlamaya dönülen şeyler. Buna, buna odakla, odaklanarak birbirimizi haberdar da edebiliriz. Yani mutluluğun devam etmesi için. Afet e, bizim dışımızdaysa e, ki çoğunlukla öyle oluyor. Ama hani afete de davet olmaz <laughs> yani. Yani
Evet.
yani afet yani bizi aşan ol, aşan noktada e, mücadeleyi ya biz bu bizi aşıyor deyip, yani siz hiçbir e, bilim kurgu filminde alev topu yaklaşırken son kalan bir milyon kilometrede tezgahı terk eden Amerikan <laughs> başkanı gördünüz mü yani?
E,
Abi yok yok geliyor diye. Hiç görmedik değil mi? Böyle bir şey yok. Dolayısıyla hani afet sana bir adım gelirse sen afete iki adımla gitmen gerekir.
e, bununla ilgili güzel söylemler var. Sizin de söylemleriniz var ama canlı yayında ben bunları söylemeyeyim sizin yanınızda. E, <laughs> biz bir şeylere kafa atan insanlarız, bir topluyuz. O yüzden e, gerçekten e, özellikle e, ülkemiz bir afet ülkesi, deprem ülkesi ama biz hazırlıklarımızı yaptığımız zaman e, gerçekten onun etkilerini çok azaltacağız. E, bu konuda e, size de bu desteğiniz, katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
E, süre çok çabuk geçti.
Ben geçiştirmeyelim. İstanbul'dayım. Çok uzun sürede İstanbul'da kalacağım. Yani ben çalışma hayatım önümüzdeki dört ay boyunca İstanbul'da devam edecek. Dediğim gibi ne zaman ihtiyacınız olursa elimden geleni yaparım. Yani şu tulumu giymek için can atıyorum.
E, Cem Bey, şu an ben burada çok böyle sakin cool durmaya çalışıyorum ama arkada bir ekip çığlıklar atıyor. Cem'den söz aldık diye böyle şu an <laughs> çok çok mutlular, öyle diyeyim.
Üstadım, tulumumu hazır edin.
Hazır isminle birlikte şuraya e, isminizi yazacağız.
Şu an
O da bizim sözümüz olsun.
vardı yani e, baş e, taç giyen baş akıllanır diye. Ben de bir tulumu bir giyeyim. Belki içimde
<laughs>
bir şeyler alevlenir.
e, siz mi gelirsiniz, biz mi getirelim?
<laughs> Hocam onu çok güzel bir espriye dönüştürelim.
Öyle sorayım. <laughs>
Siz gelmeyin. Ben gelirim.
Yani Allah bize düşürmesine bağladık sonuçta.
Aynen. Yani e, oğlum e, bak tedbirlerini al yoksa seni akuta veririm gibi bir şey oldu bu.
Peki. Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Hep yüzümüz gülsün inşallah. Dediğiniz gibi yani çok zorlu e, zorlu işlerin insanlarısınız. Tıpkı bir buçuk seneye yaklaşan zamanda neredeyse pandemiyle mücadele eden sağlık çalışanlarının maratonu gibi. Yani siz birazcık belki elbette e, kurumsal bağlamda siz de maratoncusunuz ama sizin içinizde sprintçisi var, yüz yüz on metre engellicisi var. Yani sizin süratle de ilgili bir dünyanız var. Ama aynı zamanda kurumsal olarak da maratoncusunuz. Yani dolayısıyla e, bize ne düşerse, yani bana düşen şu olmamalı. Yani hiçbir tedbirini almayıp iki kolonun arasında kalmak düşmemeli bana. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Yani Akut'a fayda, yani Akut'un operasyonunda yer almak demek, çok özür dileyerek söylüyorum, bir kurban olarak yer almak değil.
Kesinlikle.
Yani <laughs> olumlu anlamda yer almak önemli.
Ee, şimdi programın başında öngörünüzden bahsetmiştim. iki bin bir yılında Vizon Telefilminde hiç unutulmayan bir repliğiniz var. Zeki Müren de bizi duyacak mı?
Yani
Şimdi onunla ilgili, o rolle ilgili bir soru gelmiş.
evet.
Ee, ondan üç yıl sonra da görüntülü telefonlar icat edildi. Sanırım sizden etkilendiler orada o şeyle. Ee, bu karakterle alakalı bir film çekilebilir mi uzun soluklu diye bir e, soru gelmiş.
Üstadım o birazcık daha e, aslında insan hayatının çaresizliğinle ve sonluluğuyla ilgili bir espriydi. Yani Zeki Müren de bizi görecek mi? O sorunun cevabı şu. Eninde sonunda evet. Yani elbet görecek. Ama Zeki Müren şu anda bizi ne kadar geç görürse o kadar daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Yani bir emniyet kemeri esprisi vardı. Bayram ziyaretlerinde emniyet kemerinizi takarsanız hayattaki dedenizi ziyaret edebilirsiniz. Takmazsanız geçen sene kaybettiğiniz dedenizi de görebilirsiniz. Böyle bir imkan da var anlamında. Şu sıralarda Zeki Müren bizi görmese daha iyi olur.
Daha iyi olacak, evet, bence de.
Evet. Nasıl olsa görüşeceğiz diye bakmak lazım.
Ee,
<laughs>
e, hemen bu e, espriniz bana şunu çağrıştırıyor. Bazen e, canlı performanslarınızda esprinize gülenler oluyor. Sonra bir süre geçip e, otuz kırk saniye sonra gülenler oluyor. <laughs> O, bu, bu da şuna geliyor gerçekten, hani e, esprilerinizin
Üstadım çok iyimser bir iyimser bir timing yaptınız. Emin olun yirmi sene sonra da gülen oluyor. Yani yani benim benim yani gö- gözlemlerim bu yönde. beş sene var, on beş var. Bunlar e, benim hoşuma giden şeyler. Yani tıpkı bir yarın öbür gün Çatalhöyük'te bir esprim de bir mağara duvarında olabilir. Yani o zaman da <laughs> gülebilirler. E, bu birazcık hem moda olan espriyi yapmamakla ilgili birazcık, birazcık da insanların Ee, sevdiği bir şeyi demleyip demleyip tekrar e, tüketmesi gibi bir şey. Yani ben orada gerçekten beni geç geç anladılar esprisine düşmek istemiyorum. Ee, güzel bir şey. Ee, tek hani gençliğimizde okuduğumuz, ergenliğimizde okuduğumuz bir kitabı tekrar okuyup başka tür bir haz almamız gibi gülmece tekrar edilebilen bir e, yani edebi yanı olsun olmasın sözlü edebiyat olarak şakalarınız havada uçuşacağına kayıtlarda bulunduğu için bizim öyle bir şansımız da var. Yani ben kalıcılıkla ilgili çok dalga geçmişimdir. Yani karbon musun be adam diyerekten. Kalıcılık değil derdimiz ama e, bir şey yaşadığı zamanla ilgili bir şey söyleyebilmek. Bu illa dediğim gibi komedyen olmak değil. Bir taşın ucundan tutmak. Biz tekerleği bulan insanı ismen tanımıyoruz. Ama birinin tekerleği bulduğu aşikar. Büyük bir ihtimalle bu tek kişi değil. Bir tanesi birazcık kare yaptı, öbürü törpüledi, bir zaman geçti. Ulan birazcık daha yuvarlasak daha güzel gider galiba dedi. Süreçlerde insanlığa, süreçlerde insanlığa o bulunduğumuz periyotta ne katabiliyorsak o kısmı çok güzel. Hepimiz ansiklopediye geçmeyeceğiz.
E,
Yani ben e, böyle bir şansım var mı? Bazen e, e, arkadaşlar arasında şakalar yapıyoruz. Yani bizim gençliğimizde bir Meydan Larousse okur gibi, yani yarın öbür gün ansiklopedide hangimiz oluruz <laughs> falan gibi. Yani bunun artık önemli olmadığı bir çağdayız biz. Herkesin artık bir izi var, herkesin bir mührü var. Herkesin bir varlığı var dijital ortamda. Dolayısıyla artık meydan, hani Vasco da Gama olmanız gerekmiyor artık sizden insanların haberdar olması için. Bir mavi tık bile sizi tarihe bırakabiliyor yani. Dolayısıyla güzel şeyler, güzel şeylerle bilindik olmak, tanındık olmak, tanınır olmak güzel.
bu
Ha küçük çevrede, ha büyük çevrede. Tanınmak sevda, hani genç kardeşlerimizle ilgili şimdi Z kuşağı diyoruz, işte yaptıkları komikliklerle bazen hafife alıyoruz. Ay TikTok diyoruz, bilmem, bir sürü şeyler söylüyoruz. Hayır, öyle değil. Böyle insanlar bin sekiz yüzlerde de vardı, bin yedi yüzlerde de vardı, bin üç yüzlerde de vardı. E, tekerlek bulunurken de öyle bir adam vardı. Ya ne gerek var diye öyle bir adam vardı. Her zaman vardı. Ay'a gidilirken de vardı. Yani Ay'a giderken de biri diyordu ki ben onun esprisini yapmıştım. Ya gece gidilse daha anlamlı bence. Göre göre daha rahat gidilir falan gibisinden. Yani var böyle insanlar. Başka türlü olan çok insan.
e,
Biz e, iyi, iyiliği çoğaltmak bizim amacımız.
Cem Bey, Alttan ilginç yorumlar geliyor siz konuşurken. E, Cem Bey geç açıldı, hatta şifreli bir şeyler yazmışlar. E, <laughs> onu anlamadım. E, gerçekten e, çok güzel bir sohbetti. Bilmiyorum vaktiniz varsa devam edebiliriz sizi bulmuşken.
Aşk olsun. Tabii ki hocam. Ne demek? Bir beş dakika daha son sözlerimizi alabiliriz mesela. <laughs>
Tabii ki, lütfen.
Estağfurullah.
Biz şu an ekip olarak sizden bazı sözler almış olmanın mutluluğuyla bundan sonra sabaha kadar çok mutlu olarak devam edeceğiz.
Aşk olsun.
Ee,
Samimiyetle söylüyorum. Ee, hakikaten bunu kendimi de dahil ederek çok iyi niyetli, tanınır, bilinir, bilinir arkadaşlarımın ellerinden geldiği e, her şeyi yaptığına çok tanık olduğum arkadaşlarım var. Bunların içinde oyuncular var, müzisyenler var. Gerçekten ellerinden geleni yapıyorlar. E, ama bazen de çok umutsuzluğa kapılıyoruz. Çünkü e, bizim, yani bunu hiç böyle eveleyip gevelemeden söylemek lazım. Yani bir sosyal devletin içinde yaşadığımızı bazen unutturacak, gerçekten artık her şeyin bireylere kaldığı, inisiyatif, yani kişisel inisiyatiflerle, çabalarla yürümesine bırakıldığı alanlar, durumlar yaşıyoruz. Bunlar hastalıklar olabiliyor. Bunlar ne bileyim başka eğitimle ilgili iyileştirmeler olabiliyor. Yani emin ol bu konuda bir avuç kalabalıktan çok fazla şey bekler hallerimiz oluyor bazen. Ama bizlerin de azımsanmayacak kadar çoğumuz bir anlamda iyilikle ilgili dürtülmemiz gerekiyor. Yani bu bir ayıp bir şey değil. Bugün sizin organizasyonunuzla ilgili, on dokuz Mayıs'la ilgili beni hani Facebook tabiriyle dürtmeniz, beni harekete geçirmeniz size yani elbette bir zahmet vermiştir. Ama buna bizim ihtiyacımız var. Yani birilerinin bizi bir konuda e, herhangi bir olumlu bir potansiyeli bir şeye dönüştürebiliyorsak uyandırması lazım. Biz hayat gailesi içinde unutabiliyoruz. Ve emin olun e, olumsuz anlamda söyleyeyim, iyilik, iyilik mafyası gibi davranmak da her karakterin e, bir parçası değil. Bazı insanlar bu konularda çekingen olabiliyorlar. Yani yalnızca duyarsızlık anlamında değil, çekingen de olabiliyorlar. Ne yapacağını bilmiyor da olabiliyorlar. Yani umulmadık potansiyeli olan, düşünsenize, yani kötü bir örnek verebilirim ama çok hünerleri, çok hünerleri olan bir arama kurtarma köpeği olan birisinin bu organizasyondan haberdar olmadığı da vaki mi, mümkün mü? E mümkün. Mümkün böyle bir şey.
E ama yani işte arayıp bulmak, birbirimizi uyandırmak ama suçlamadan, ama kızmadan, yani e, ne bileyim e, gerçekten birbirimize iyi niyet gösterileriyle bunu yapmamız lazım. Yani çünkü bir iyilik yaptığınız zaman kahramanlığın tadını çıkarmak da gerçekten bazı insanların kaçındığı bir şey. Hani şey vardır, ismini vermek istemeyen bir seyircimiz, <laughs> ismini vermek istemeyen bir bağışçımız. İnsan düşünüyor, Allah Allah hayırdır inşallah diye. İsmini vermek istemeyeceği kadar tuhaf bir isim insan hayal etmeye başlıyor önce. Diyorsun ki acaba adı ne olabilir? <laughs> Oradan bir yere varamayınca diyorsunuz ki Allah Allah bu onursuz bir şey mi ki niye insanın ismini vermesi? Ama bunları anlamak lazım hakikaten. Kahraman ilan edilmek de e, istemiyoruz bazen biz. Çünkü gerçekten vatandaşlık görevi diye bir şey var. Aile içinde benim, aile içindeki benim küçük ölçekteki vazifemle, iş yerimdeki vazifemle bunlar anlamlı. Belki karşılığı maddi olan bazı vazifelerim var. Ama bir de toplumsal vazifelerim var. Yani bunları bunları birbirimize haberdar edeceğiz. Çok onun için ben teşekkür ederim size. Estağfurullah. Yani ben teşekkür edilecek bir şey yapmıyorum. Siz zaten böyle bir organizasyonu yaparak bizden daha fazla mesai ayırarak işin önemli kısmını siz yapıyorsunuz. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten e, hem Türk milleti olarak bu pandemi günlerinde size daha çok ihtiyaç var, daha çok tebessüme ihtiyacımız var. E, bu konuda da bir an önce bu yasakların kalkması ve sizi <laughs> evet sahalara dönmenizi bekliyoruz.
Sahalara dönün.
Çünkü e, gerçekten mutlu olmak için sebeplere ihtiyacımız var. Siz de bu ülkenin bu sebeplerinden bir tanesiniz.
Sağ olun.
E, tekrar yayınımızı kabul ettiğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
E, kapatırken kapatırken de e, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı tekrardan kutluyor.
Bütün emeği geçen arkadaşlar.
E, başta Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi yad ediyoruz ve tekrar bayramımızı kutluyoruz.
Evet. Minnetle anlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz size de.
Ben de bu anlamlı günde sizinle olmaktan çok mutlu oldum. Gerçekten bu bizden istenen, gençliğe hitabede bahsedilen gençlerden biri olmanın e, bir dediğim gibi bir yaşı yok. Orada bahsedilen şey e, evet jenera, bir jenerasyondan bahsediliyor ama bu sözler yüz yıl önce, yüz yıla yakın, yüz yılı geçkin zamanlarda söylendi. Bunlar bizden çok çok zaman önce umuldu. Dolayısıyla bizim şu anda e, yani bizden geçti, bir sonraki jenerasyona emanet diyebileceğimiz şeyler değil bunlar. Sizleri de sizin organizasyonun içinde bulunan herkes de bu konuda emsal insanlar olduğunu düşünüyorum. Size helal olsun. Nice güzel bayramlara inşallah. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın lütfen.
Herkese sevgiler. Sağ olun.